Rüyada muhabbet kuşu görmek, kişinin bir haber alacağına yorulmaktadır. Bu haber güzel ve hayırlı olacak demektir. Ayrıca muhabbet kuşu ile ilgili rüyalar rüyayı gören kişinin sohbetinin tatlı bir insan olduğuna, mülayim ve sevilen bir karakterde olduğuna delalettir. Genel olarak hayırlı anlamlar içerir. Duaların kabul olacağını, işlerinin iyi gideceğini ve tuttuğu dileklerin gerçek olacağını anlatır. Rüyada muhabbet kuşu yakalamak. Rüyada muhabbet kuşu yakaladığını gören kişi yakın bir zamanda kısmet bulacak ve şans kapısını çalacak demektir. Ayrıca rüyayı gören kişi bir olanak yakalayacak ve bu fırsat sayesinde mutluluk, kazanç sağlayacak demektir. Rüyada muhabbet kuşu beslemek. Rüyada muhabbet kuşu beslediğini gören kişi hayatında hiçbir şey için asla kendinden ödün vermediğini, kendi tabuları ve prensiplerine tam anlamıyla uyduğunu anlatır. Yine bu rüya ile ilgili bir başka yorum, kişinin kendi değerlerine sadık olan bunlara göre yaşayan bir insan olduğunu anlatmasıdır. Rüyada muhabbet kuşu yumurtası görmek. Rüyada muhabbet kuşu yumurtası gören kişinin ileride zengin olacak demektir. Hiçbir şeyi düşünmeden, rahat bir şekilde, kafasını dinleyerek yaşayacak demektir. Ferah ve rahat bir hayat için çaba sarf edecek anlamına da gelir. Rüyada muhabbet kuşu kaçırmak. Rüyada muhabbet kuşu kaçırmak, olumsuz anlamlar içerir. Kişinin başına beklemediği anlarda beklemediği dertler açılacak ve musibetler gelecek anlamına gelir. Dolayısıyla rüyayı gören kişi hayatında bir çöküntü yaşayacak, üzülecek diye yorulur.